Kursların yıl sonu sergisine hepiniz hoş geldiniz. Ee, her yıl olduğu gibi bu yılda Perşembemizde e, kurslar düzenledik. Dikiş nakış kursları düzenledik. Ee, yine yıl sonu geldi. Ee, güzel bir sergiyle bu yılda noktalayacağız inşallah. Ee, yine her yıl olduğu gibi içeriye gezdim az önce. Güzel ürünler, güzel işler ortaya çıkmış. Ee, hepinizi tebrik ediyorum. Ellerinize sağlık diyorum. Ee, tabii güzel işlerden ziyade bizim bu kurslardaki diğer bir amacımız da ki Kaymakam Beyimiz de bunu sık sık vurguluyor. Ee, kursların birer terapi merkezi olması, e, birer rahatlama merkezi olması. Bu dönütler bize sık sık geliyor. Bunlar da bizi oldukça memnun ediyor. Sizler memnun oluyorsunuz kurslarımızdan. Bizler de sizler memnun olduğunuz sürece bizler de memnun oluyoruz. İnşallah gelecek yıllarda e, niteliğimiz, kurslarımızın niteliği daha da artarak, sayısı daha da artarak Perşembe beldemizde, e, merkezimizde, Saltukova'mızda, Karapınar'ımızda, Filyos'umuzda ulaşabildiğimiz her yerde kurslarımız devam edecek. E, bu bağlamda tabii bu kursları kendi başımıza biz e, çabalıyoruz, e, çaba sarf ediyoruz ama e, özellikle beldelerde yardıma ihtiyacımız oluyor. E, bu yardımlar da e, bizlere e, belediyelerimiz, belediye başkanlarımız, İsmail Başkanım, e, diğer kurumlarımız e, yardımcı oluyorlar. E, ben bunun için e, Perşembe'de belediye başkanımıza ve diğer kurum müdürlerimize e, bizlere göstermiş olduğu yardım ve konukseverlikten ötürü teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki yıllarda da e, daha güzel işlerle Perşembe'mize hizmet etmeye devam edeceğimizi söyleyerek kursumuzun hayırlı uğurlu olmasını e, diliyorum. Sergimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Evet.
Sağ olun hocam.
Değerli konuklar, saygıdeğer kursiyerler, sayın müdürlerim, hepiniz hoş geldiniz sergimizin açılışına.
Başkanım sesin duyulmuyor.
Gelmiyor, zaten sesim az çıkıyor. Ee, bildiğiniz gibi Perşembemizde uzun zamandır kurslar devam ediyor. Ben geldiğimde kursiyerlerimizin girdiği, e, kurs yaptık yere girdiğim zaman dedim burası neresi arkadaş? Böyle burada kurs mu olur? <laughs> Çok berbat bir yerdeydiler.
Evet, aynen. Evet, aynen o. Aynen.
Ee, ona layık değiller. Biz sonradan duygusalımız altına taşıdık kursiyerlerimizi.
Sağ ol.
Şimdi rahatları gayet iyi.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İnşallah şeyleri de ürünleri ona göre iyi olmuştur.
Gerçekten. Sağlıklı, daha sağlıklı.
Evet, çok güzel,
Ee,
Evet, çok güzel.
rahatımız iyiydi.
Yani
e, o nedenle diğer kursumuzu da oraya açacağız. Biz her zaman kursiyerlerimizin, halk eğitimimizi açtığımız kursların peşindeyiz. Ne, herhangi bir sıkıntı olduğu zaman zaten yardımcı oluyoruz. Onda bir sıkıntı yok.
yani sağ olun. Evet, evet kesinlikle.
Her zaman, evet.
Ee, ben bu kursun açılmasında Sayın Müdürümüze, kursiyerlerimize yaptığı işten dolayı başarılar diliyorum. Kursumuzun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ve hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sağ olun.